Da kaydedelim o zaman. Evet, şimdi Merve, sorular önünde herhalde, değil mi?
Evet.
Sorularda bir sıkıntı yok.
Yok yok.
Tamam. Şimdi ilk soru.
Önce hangi, hangi soruları çözecek?
Eh. <coughs> Valla bana gönderdiğin sıradan çözüyorum işte.
Tamam.
Bu birinci ünitede bir tarama sorusu. elli, elli beşinci soru. Tarama sorusu gönderdiydim ya size.
Hı hı.
Orada elli beşinci soru.
Bakıyorum. Tamam hocam.
Hazırsın.
Hazırım.
Şimdi aynı ortamdaki K ve L kaplarında su buz karışımı varmış. Karışımlara ısı verildiğinde karışımların sıcaklık ısı grafiği şekildeki gibiymiş diyor. Diyor ki üç Q ısısı alan karışımların son durumda eşit kütlelerde iki T sıcaklığında su vardır demiş. Şimdi e, önce şunu başlayalım. Isı verilmeye başlamadan önce kaplardaki buz miktarları eşittir demiş. Yanlış. Neden yanlış Merve? Çünkü biri iki Q'da erimişken tamamı, biri Q'da erimiş. Yani şöyle yazayım. elli beşinci soru diyelim şuraya. K kabında iki M kütleli buz varsa L kabında M kütleli su vardır. Neden? Biri Q ısısında elemiş, erimiş, diğeri iki Q ısısında erimiş.
Daha çabuk erimiş.
Anladın değil mi mevzuyu?
Anladım anladım hocam.
Dolayısıyla bir de yanlış oluyor. Neden? Eşit kütlelerde su vardır diyor. Hayır. K kabında iki M kütlesinde su varsa L kabında bu sefer M kütlesinde su olmak zorunda.
Aa,
Onda var mı problem?
yok hocam.
Dolayısıyla ısı verilmeden önce K kabındaki buz miktarı L'deki buz miktarının iki katıdır. Bak hiç üçüncü öncüle bakmadan zaten üçüncü öncülü yazdık biz buraya.
Doğru. Aynen. Evet hocam.
Geçtim. Sıkıntı yok.
Yok hocam.
Evet. <coughs> elli dokuzuncu soru. Yazdığın elli dokuzuncu soru.
Evet.
Yani bana gönderdiğin.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Diyor ki eşit ısı verilen K, L, M e, saf maddelerinin sıcaklıkları T iki, T üç D kadar değişmektedir diyor bak. Dikkat et. Eşit ısı verilmiş ama K'nınki T kadar artarken L'ninki iki T kadar artmış, M'ninki üç T kadar artmış. Kural neydi burada? Isı sahası ne kadar büyükse sıcaklığı o kadar zor artıyordu. Hangisinin sıcaklığı daha zor artmış? K'nın sıcaklığı daha zor artmış.
M'nin.
Doğru mu?
Ha, evet. T, T kadar tamam anladım. Tamam.
M üç T kadar artmış. Demek ki K'nın ısı sahası daha büyük.
Daha büyük.
Doğru mu?
Evet.
Bir doğru. L'nin kütlesi K'dan büyüktür. Bak şimdi olabilir demiş. Isı sahası dediğimiz neydi?
Q eşittir M C delta.
M C'ydi. Doğru mu?
Evet.
Şimdi L'nin kütlesi daha büyüktür demiş. L'nin kütlesi K'dan büyük olabilir ama belki öz ısısı küçüktür. O zaman bu durumda ısı sahası daha küçük olur. Tamam. Her üçü de aynı cins maddedir.
Hı hı.
Hepsinin C'leri eşit olabilir. Kütleleri farklıdır. Dolayısıyla bu şekilde ısınmış olabilirler. Yani sorunun cevabı bir, iki, üç olacak.
Anladım.
Var mı problem?
Yok hocam.
Tamamdır. Ee, sanırım altmış yedinci soru mu? Bu taslı K L M o değil mi?
Evet hocam. Evet.
Şimdi bak. Bununla ilgili bir kural yazdırmıştım. Ee, dedik ki ne diyor? Bak önce bir bakalım. Cisimlere eşit ısılar verildiğinde sıcaklık değişimleri eşit oluyormuş. Isı sığaları. Bak şimdi. altmış yedi yazıyorum şuraya. Formül neydi? Q eşittir M C delta T idi. Ben bunu nasıl yazıyordum bir de? Q eşittir C çarpı delta T diye yazıyordum. Çünkü M C değeri neye eşit?
M C.
Isı sığasına eşit.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
E şimdi soru bana diyor ki eşit ısı veriliyor. Soru bana diyor ki sıcaklık değişimleri eşit. E mecburen ısı sığalarında eşit olması gerekmiyor mu?
Evet.
Dolayısıyla cevap Adana olacak.
Anladım.
Var mı problem?
Yok hocam.
Ee, sanırım yetmiş dördüncü sorun. Bu esnek olmayan balon falan diyor.
Evet evet hocam. Ha, bu soruda o kadar beyin yaktık ki.
Şimdi bak Merve, bak bir kere şunu bileceksin. T bir için yazıyorum. Şurada bir balon var T bir için. T bire yukarıdan etki eden bir F K var. Aşağı doğru bir T bir var. Aşağı doğru bir G var. Aynı şeyi şimdi T iki için yazıyorum. Aşağı doğru bir T iki var. Aşağı doğru balon ağırlığı var. Yukarı doğru da kaldırma kuvveti var. Tamam.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bak dikkat et. T bire bağlı olan K balonunda esnek olmayan balon demiş. Yani şu balon yukarıdaki o gazın dışarı çıkışından etkilenmiyor. Yani F K değişmiyor. Ağırlık sabit. O zaman T birin de değişmemesi lazım. Esnek olmayan cisim olduğu için hacim değişmiyor. Bak dikkat et.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Oraya esnek olmayan balon yazmış. Hacim değişmeyecek o yüzden. Şimdi şuna bakalım. Bu balon esnek. Üstündeki gaz dışarı mı çıkıyor? Dışarı çıkıyor.
Evet.
O zaman bunun üzerine etkiyen basınç azalır mı?
Basınç azalıyor.
Azalır.
Evet. Daha büyük.
O zaman balondaki basınç azalır mı? Azalır. O zaman balonun basıncı azalırsa hacmi artar mı?
Evet. Kaldırma kuvveti de artacak.
Ağırlık sabit. T iki arttı.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Yok hocam. Anladım.
Altındaki soru da var herhalde yetmiş beş.
Evet.
Doğru mudur?
Doğrudur hocam.
Diyor ki kendisi X cismi akma düzeyine kadar sıvı dolu K kabına bırakıldığında dibe batıyormuş. Kaptan taşan sıvı L kabına toplanıyormuş. Bakalım hemen. Şimdi kural neydi burada? Batan cisimler ağırlıklarından daha az kendilerine uygulanan kaldırma kuvveti kadar dışarıya sıvı taşıracak.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Bakıyorum şimdi.
L kabında toplam sıvının ağırlığı X cisminin ağırlığına eşittir. Yanlış. Ne dedik bak, ağırlığından daha az taşıracak dedik.
Evet.
X cismini etki eden kaldırma kuvveti L kabında toplanan sıvının ağırlığına eşittir. Doğru. Yine söyledik az önce. Kendisine uygulanan kaldırma kuvveti kadar sıvı taşıracak çünkü.
Evet. Evet.
L kabında toplanan sıvının hacmi X cisminin hacmine eşittir. Doğru. Kendi hacmi kadar dışarıya sıvı taşıracak. Sorunun cevabı iki üç olur.
Anladım.
Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Şimdi sanırım bu da gönderdiğim P D F'de bir soru. Bir dalganın frekansı ile ilgili olarak altıncı sorudan bahsediyorum.
Evet.
<coughs> Kaynağın frekansı ile ilgili olarak hangisi doğrudur demiş.
Hı.
Kaynağa bağlı bir niceliktir. Doğru. Bir kaynak sadece tek bir frekansta dalga üretmez.
Evet.
Farklı frekanslarda dalga da üretebilir. Mesela elinde bir cetvel olsun.
Evet. Başka şekillerde.
Cetvel olsun, suya vur. Ne oldu? Su dalgası üretmeye başladın. E cetveli şöyle hızlı hızlı vur, yavaş yavaş vur.
Evet.
E ne yaptın? Farklı frekansta dalgalar ürettin. Doğru mu?
Evet. Tamam.
Frekansı değiştirmek için dalga kaynağının genliğini değil, titreşim sayısını değiştirmen lazım. Dolayısıyla cevap yalnız bir olur. Genlik neyle bağlantılıydı sadece? Enerjiyle bağlantılıydı.
Anladım. Ben frekansla bağlantıladım onu.
Tamam. Evet, bana gönderdiğin on dördüncü soru. Bu şeydeki sanırım P D F'deki.
Evet. Hı hı.
Titreşim hareketi yapan bir cisim diye başlıyor. Doğru mudur?
Evet hocam.
Dakikada yirmi titreşim yapmaktaymış. Bak, altmış saniyede yirmi titreşim yaparsa bir saniyede bir bölü üç titreşim yapar. Yani bu ne demek? Demek ki frekansı bir bölü üç, periyodu üç. Doğru mu?
Evet. Evet hocam.
Bakalım hemen. Titreşimi periyodu üçtür. Doğru. Titreşimi frekansı yirmidir. Yanlış. Frekansı gördüğün gibi bir bölü üç bulduk.
Hı hı.
Titreşimin genliği titreşim sayısına bağlı değildir. Doğru. Titreşimin genliği neye bağlı? Enerjisine bağlı dalganın. Dolayısıyla bir üç olacak cevabımız. Var mı problem?
Yok.
Geçtim.
Geçelim hocam.
Soru yirmi.
Evet.
Şimdi dalgaların yayılma hızı dörtmüş. Tamam.
Evet.
Grafik de bu şekildeymiş. Dalganın genliği on ikidir. Şimdi bak şuraya bir hemen dalgayı basit bir şekilde çizeyim. Şurayı on iki vermiş Merve. Bu neydi? Genlikti. Doğru mu?
Yani evet.
Burası doğru. Şurayı yirmi vermiş. Bak yataya dikkat edin dedim. Zaman mı vermiş, uzunluk mu vermiş? Yatayda zaman vermiş.
Zaman.
O yüzden o yüzden şurası periyot verecek. Demek ki periyodu yirmi. Doğru mu?
Hı hı.
E, periyot yirmi ise frekans bir bölü yirmidir. O da sıfır nokta sıfır beş mi yapar? iki de doğru oluyor o zaman.
Doğru mu?
Evet.
Dalga boyu sıfır nokta sekiz metredir demiş. E şimdi V eşittir lambda bölü T diyorum. Tamam. Şunu dört vermiş. Dalga boyunu bilmiyorum. Periyodu yirmi buldum. Dalga boyu buradan seksen santim yapar. O da sıfır nokta sekiz metre yapar. O da doğru olur.
Anladım.
Tamam mıyız?
Evet.
Geçtim. Sesin yayılma hızıyla ilgili olarak Merve bu soruyu doğru yapmışım bu arada. yirmi ikinci soru. Adana demiş cevabı ama Bursa olacak cevap.
Değil mi? Bursa. Çünkü yoğunluk zaten hızla ters orantılı.
Onda sıkıntı yok. Evet.
Tamam.
Çünkü sıcaklığın artmasıyla yoğunluğun azalması, bir dakika. Evet, yoğunluk arttıkça demiş. Yoğunluk arttıkça sıcaklık azalacak.
Evet.
Hız azalır. Doğru.
Evet.
bir iki olacak o sorunun cevabı.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam hocam.
Şimdi şekildeki ses dalgası modeliyle ilgili olarak. Şimdi ben bu sorunun mantığını tam anlamadım ama bir çözeyim, cevaba bir bak. Ona göre tekrardan değerlendirelim.
Kaçıncı soru hocam?
Ee, valla bu A'lı B'li bir soru var. Yeşil, böyle kaplı.
Ha şey diyorsunuz. A uzunluğu azalırsa falan mı?
Ses ve... Aynen. O soru.
Tamam. Tamam. Hocam onu sanırım şey olarak düşünüyor. Bir dalga olarak düşünüyor sanırım onu. O A şey mi acaba?
Şimdi bir şöyle şöyle yorumlayalım.
Geniş.
Şöyle bir kere bir doğru. A uzunluğu azalırsa daha dar bir alanda ses dalgası titreşeceği için frekans daha da çoğalacak. Ses incelir. Bir de sıkıntı yok.
Hı hı.
Tamam. Şimdi iki ile üç birbirine bağlı. Yani iki doğru olursa üç de doğru olmak zorunda. Şu mantıkla değerlendiriyorum. A uzunluğunun artması, A uzunluğunun artması burada genliği arttırma. Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle vermiş ya soru A B diye.
Evet.
Şurayı genlik diye aldım.
Evet.
Tamam. Bunun artması genliği arttıracağı için şiddeti arttırıyor.
Hı hı.
Tamam.
Orada genlik mi artıyor? Aslında artan genişliği değil
Ben öyle değerlendirdim. A uzunluğunun artmasını genliğin artması olarak değerlendirdim orada.
Ha.
İşte o yüzden cevaba bir bakalım. Eğer bir yanlışlık varsa, çünkü şekli tam kavrayamadım. Ona göre yorumlayalım. O zaman bu öncül doğru olursa iki de doğru olur.
Hı hı.
Çünkü daha uzaklardan duyulabilmesi için sesin, sesin şiddetinin artması lazım. E, B'yi e,
Hocam cevap bir iki.
evet tam onu diyecektim. Çünkü B dik mesafe olarak verilmiş burada.
Evet.
Genlik B olarak alınacak.
Evet.
Şöyle alıyoruz ya.
Hı hı.
B şurası. Tamam.
Tamam.
Şimdi oldu. Cevap Bursa olur buradan, evet.
Evet.
A ile A o zaman e, şey olacak. Şu genişlik mesafesi olacak.
Genişliği. Aynen.
Şurası olacak. Tamam.
Aynen.
Buradaki adam da bana benziyor. Diğer üçüncü soru.
<chuckles>
Benzemiyor mu ama?
Ay, siz daha yakışıklısınız hocam.
Hadi bakalım. Evet.
Şimdi cihaz tarafından hava ortamında üretilen ses dalgaları yumuşak dokuya geçerken. Şimdi bak, sert dokudan yumuşak dokuya geçmiş.
Kırılma olmaz mı?
Hemen şöyle bir formülü yazalım. V eşittir lambda F. Tamam. Şimdi ortam değiştiği için hız değişti.
Tamam.
Çünkü yumuşak dokudan sert dokuya geçmiş.
Evet.
Kaynak aynı olduğu için frekans değişmedi. Hız değiştiği için dalga boyu da değişti. Yani burada hızla dalga boyu olması lazım. Değişen e, frekans değişmeyecek. Yalnız bir olması lazım cevabı.
Evet hocam. Ben hani vücut aynı insan vücudu diye düşündüm.
Tamam.
O yüzden şey yaptım.
Yok, ses dalgasını ama e, ortam değiştiriyor. Dalga. Vücut aynı ama dalga ortam değiştiriyor.
Evet, anladım.
Diğer soruyu da doğru yapmışım. Tını işaretlemişsin ama yükseklik diye vermişsin cevabı.
Değil mi? O tını.
Yok yok, sıkıntı yok. Geçtim.
Tamam.
Şimdi son soruyu şeklini anlamadım. Yani burada deprem dalgasıyla ilgili ne demek istemiş?
Ben soruyu bulamadım.
Ee, bu yedinci soru diyor. Merkez üssüne uzaklıkları falan diyor ya.
İnşallah bulacağım. Ha buldum. Tamam.
Yani şimdi şekil Bursa'ya yönlendiriyor ama ne diyor cevap?
Denizli.
Ben tam anlayamadım. Nasıl?
Denizli. Denizli hocam.
E zaten Bursa ile Denizli aynı şık zaten.
Evet. <laughs> Ben yeni fark ettim. Evet aynıymış.
Yani öyle geliyor cevap. L M K geliyor işte. Şöyle düşün. L'nin ilk dalgasına bak. K'nın ilk dalgasına bak.
Bakıyorum.
M'nin ilk dalgasına bak. K başlangıca en yakın. L başlangıca en uzak.
Evet.
Doğru mu? Başlangıç yazan yere öyle sıraladım. L, M, K diye. Yani başlangıç noktasına olan uzaklıklarına göre sıraladım.
Hmm.
Tamam Merve.
Yani ne kadar uzaksa o kadar mı olacak?
Oraya merkez üssüne o kadar uzak oluyor otomatikmen. Dalga daha geç üretilmiş yani.
Ha, anladım. Ben başlangıcını ters almışım.
Yani başlangıçta yazıyor.
Hani biz mesela ben şimdi onu görmedim. Biz direkt şey yapıyoruz ya.
Yani kocaman da yazmışlar oraya başlangıç diye.
Sağ olun hocam.
Evet.
Teşekkür ederim.
Anlaşıldı mı? Sorularını hallettik herhalde, bitti.
Evet hocam anladım. Çok teşekkür ederim.
Saate de bakarsan tam on altı elli dokuz yani yine her zaman olduğu gibi. Baktığında bitti.
Ya hocam her zaman olduğu gibi fişeksiniz ya.
Tamam.
Sadece on beş dakikada çözmüşüz bu arada. yirmi dakika bile değil.
Peki. Hadi bakalım. O zaman kendine iyi bak.
Çok sağ olun. Siz de hocam.
Görüşürük.
Hoşça kalın.
Kaydı kapatıyorum. Hadi.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.